Merhaba arkadaşlar. Bugün de size temel elbise kalıbımızı kullanarak şu kare yaka kruvaze elbise dediğimiz modeli uygulamaya göstereceğim. Kapaklı bu bir model. Kapaklı modelleri, yani birbiri üzerine geçen modelleri kruvaze modeli denir. Bunun için bizim kalıbımızın yakasını biraz düzenlememiz gerekecek. Bu konu hakkında size bilgi vereceğim. Bir de yine tekrar vücut ölçülerimize göre kalıbımızı nasıl düzenleriz biçerken bu konu hakkında bilgi vereceğim. Ben zaman kaybetmemek için kalıbımı düz boy ipliklerini alarak kumaşıma yerleştirdim. Burası benim kalıbımın ön ortası, şurası da kalıbımın yan kısmı. Şu an kalıpta gördüğümüz kısım şu nokta. Yani kalıbımızın ön ortası şurası. Benim şu fazlalığa ihtiyacım var, şu kapak kısmına ihtiyacım var. Bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Öncelikle bunu yapmak için yaka kenarımızla ön ortası arasındaki mesafemizi buluyoruz. 7,5 santimmiş. Yani demek ki benim şu fazlalığı yapmak için, yani ön ortasından sonraki kapak kısmındaki fazlalığı yapmak için şu mesafedeki 7,5 santimliği dışarı aktarmam gerekiyor. Kalıbımı genişletiyorum 7,5 santim. 7,5 santimden işaretlerimi alıyorum. Ve çiziyorum tekrar kalıbımı. İnşallah görünüyordur. Sabunlarım da biraz kumaşla karışık görünüyor. Kumaşın rengine yakın. 7,5 santimden devam ediyorum. Bu arada kızlar, bu konu hakkında da bilgi vereceğim size. Soruyorsunuz çünkü. İç giyim kalıpları iç giyimde kullanılır. Dış giyim kalıpları dış giyimde. Çünkü dış giyim kalıplarının ölçüleri çok farklıdır. Dış giyimde kol evi daha düşüktür. Omuz daha yüksektir. Yaka arkası özellikle daha yüksektir. Biraz daha geniştir kalıplar. Dış giyimi iç giyime kesinlikle uygulayamıyoruz. İç giyimi de dış giyime uygulayabiliriz. Fakat bunun için ölçüleri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bunu da siz yapamazsınız şu anda. Bu ölçüleri çok çok detaylı bilmeniz gerekiyor. O yüzden iç giyim kalıplarıyla iç giyim yapıyoruz. Dış giyim kalıplarıyla da dış giyim yapıyoruz. Ben çizgimi çekmeye devam edeyim. Evet, kalıbımı büyüttüm. Diğer yerleri aynı şekilde etek ucunu çiziyorum. Tabi bu boyda istiyorsam aynı şekilde çiziyorum. Daha uzun veya daha kısa istiyorsam ona göre etek ucumun boyuyla oynuyorum. Tabi 4 santim yine kıvırma payı vereceğim buna. Yaka kısmına geliyorum. Artık buradan sonra kalıbımı aynı şekilde çiziyorum. Şu kısma çok fazla dikiş payı vermeyeceğim. Çünkü ben klapalı çalışacağım bu modeli. Klapalı çalışacağım için de çok fazla dikiş paylarına gerek yok. Yarım santim veya 1 santim de verebilirim. Yakamı çiziyorum.
Omuzumu çiziyorum. Bu arada kızlar omuzunuzu da ölçebilirsiniz yaparken. Çünkü bazılarımızın omuzu dar oluyor. Bazılarımızın daha geniş oluyor. Bu mesela 12 santimlik bir omuzdur büyük ihtimalle. Evet, 12 santim. Ama sizin omuzunuz 11 santim olabilir. 11 santimse şöyle hafif kıvırıp şu şekilde çizebilirsiniz. Ben şu an 12 santimden çiziyorum. Kol evimi aynı şekilde çiziyorum. Kol takma işaretimi muhakkak alıyorum. Şimdi kalıbımın yan çizgilerini çizmek için tekrar göğüs, bel ve kalça ölçülerimi dikkate alacağım. Benim göğüs ölçüm 102 santimmiş. 4'e bölmüşüm 25,5 santim etmiş. Yani 26 santimden kalıbımı yapabilirim. Ölçelim bakalım benim kalıbım kaç santimmiş. Benim kalıbım 25 santimmiş. Demek ki kalıbımı 1 santim göğüs kısmından büyütüyorum. 1 santimden işaret alıyorum. Ve kalıbımı büyütüyorum. Pensimi çiziyorum. Pensimi aynı şekilde çiziyorum. Tabi bunları biraz da vücudumuzla alakalı üzerimizde de düzenleyebiliyoruz. Şimdi geliyorum bel ölçüme. Bel ölçüm 90 santimmiş. 4'e bölmüşüm 22,5 etmiş. 23 santim yapabilirim. Belimi ölçüyorum, kalıbımdaki belimi. Kaç santimmiş? 24 santimmiş. Demek ki kalıbımla oynamama gerek yok. Şimdi hafif hafif birleştiriyorum. Bir saniye, görmeniz için şöyle yapmam gerekiyor. Belime doğru kalıbımı ve birleştirdim. Şimdi kalçamı ölçüyorum. Kalçam 105 santimmiş. 4'e bölmüşüm 26,25 etmiş. Demek ki 27 santimden yapabilirim. Ölçüyorum kalçamı. Kaç santimmiş? Kalçam 26 santimmiş. Demek ki kalçamı da 1 santim büyütüyorum. Şu şekilde büyüttüm. Buradan aşağıya doğru birer santim büyüterek ineceğim. Aynı işlemi arka ve kol için de yapacağız arkadaşlar. Şimdi cetvelimle noktalarımı birleştiriyorum. Ve vücuduma uygun bir kalıp elde etmiş oluyorum. Amacımız çok fazla prova çıkmaması her zaman. Ben o yönden yanayım. Çok fazla prova çıktığı zaman herkesin hevesi kaçıyor ve istediğimiz gibi olmadığı zaman üzülüyoruz. O yüzden her zaman ölçerek yapmanızı tavsiye ediyorum. Her zaman bu bütün modellerde böyledir. Her zaman ölçerseniz sizin için daha iyi olur.
Kalıbımı çizdim kızlar. Öndeki kapak kısmımı yaptım. Aynı işlemleri dediğim gibi arkada da yapıyorum. Kolda da yapıyorum. Kolda yine nasıl uyguluyorum? Kol kalıbımı aldım. Ön kalıbımı 1 santim mi büyüttüm? Kalıbımı 1 santim çizerken, kumaşıma çizerken 1 santim de aynı şekilde şuradan da büyütüyorum. Bu taraftan da büyütüyorum. Şu an masam yeterli olmadığı için gösteremiyorum size. Yani şu an kızlar kalıbımı kumaşıma koydum. Ne kadar büyüttüysem, 1 santim büyüttüysem 1 santim buradan büyütüyorum. 1 santim büyüttüysem buradan büyütüyorum. Veya küçülttüysem de aynı şekilde ön kalıbımdan ve arka kalıbımdan ne kadar küçültme veya büyütme yaptıysam aynı işlemleri kolumun ön kısmından ve arka kısmından da muhakkak yapıyorum. Ve kol işaretlerimizi almayı unutmuyoruz. Biz bu ipliklerimizi almayı unutmuyoruz kalıplarımızı hazırlarken. Bu şekilde kızlar. Dediğim gibi ben arkayı da yapmak istiyorum fakat çok uzun videolar çekemiyorum. Sadece size önü gösterdim ve tabi bu yaka kısmını nasıl yapacağımı gösterdim. İç içe geçecek bunlar. Güzel bir model olacağa benziyor. Bakalım.